Arkadaşlar merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda Aydın Yayınları TYT Kimya denemelerinden 30.sunun soru çözümlerini yapacağım. İlk 29 video kanalımda yüklü, oradan takip edebilirsiniz. Serinin son videosunu çekiyoruz. Evet, birinci soruyla başlayalım. Bakınız burada 3 tane tanecik verilmiş. Kimisi anyon, kimisi katyon. Diyor ki ne, yargılarından hangileri doğrudur? Çapları arasındaki ilişki. Bakınız klorür burada bir tane elektron almış. Dikkat ederseniz klor atomu. Elektron sayısı 18. Potasyum 1 elektron vermiş. Bu da 18 elektrona sahip. Kalsiyum 2 elektron veriyor. Bu da 18 elektrona sahip. Bunların üçünün de elektron sayıları aynı. Elektron dizilimleri de aynıdır sevgili arkadaşlar. İlk 20, yani atom numarası 20'den küçük olan atomların, daha doğrusu taneciklerin elektron sayıları aynıysa bunlar birbirinin izoelektroniği olabilirler. Şimdi izoelektronik taneciklerde elektron bölü proton oranıyla biz burada çap kıyaslaması yapabiliriz. Yani başka da işte proton sayısı küçük olanın çapı büyük olacaktır. Bu üçü arasında proton sayısı küçük olan, en küçük olan klorür olacak. Sonra arkadaşlar potasyum, sonra da kalsiyum oluyor. Dolayısıyla bu çap kıyaslaması doğru olacaktır. Yani başka da işte izoelektronik taneciklerde en fazla elektronu alan tanecik ya da atomumuz arkadaşlar çapı en büyük olan demektir. İkiye bakalım. Elektron sayıları arasındaki ilişki. Demin de ifade ettiğim gibi bunların elektron sayıları ve dizilimleri aynı olduğu için bunlar izoelektronik taneciklerdir. 2 de doğru. Çekirdek yükleri arasındaki ilişki. Bakınız şuradaki sembolün sol alt tarafında gösterilen sayı bize proton sayısı, başka da işte atom numarası, bir başka da işte çekirdekte bulunan pozitif yüklü tanecik. Dolayısıyla buradaki sayılar bize çekirdek yüklerini verecek. Kalsiyumun arkadaşlar çekirdek yükü 20, potasyum 19, klor da 17. Yani bu şekilde bir sıralama olacak. Üçüncüsü de doğru. Cevabımız 1, 2, 3 Edirne olacaktır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Periyodik cetvelde yerleri verilen elementler ile ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır? Potasyum ile flor atomları arasında oluşan bağın iyonik özelliği en fazladır. Bir bağın iyonik karakteri sevgili arkadaşlar elektron negatifliğe bağlıdır. Yani elektron negatiflik farkı ne kadar büyükse o kadar bağımızın iyonik karakteri en fazla olur. Bakınız buradaki elementler arasında potasyumun elektron negatifliği en düşük, flor atomunun da elektron negatifliği en büyüktür. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki oluşan bileşikteki elektron negatiflik farkı en büyük olacağı için iyonik karakteri de en büyük olur. A seçeneğimiz doğru. B'ye bakalım. Aynı dış basınçta potasyum elementinin erime noktası sodyum elementinkinden daha düşüktür. Potasyum ve sodyum metal. Bunlar arasında bağ sağlamlığına bakmamız gerekecektir. Aynı gruptalar. Yukarıdan aşağı doğru inildikçe atomumuzun çapı artacaktır. Yani çap kıyaslamasında potasyum sodyumdan büyük oluyor. Çapı büyük olan metalimizin arkadaşlar bağ sağlamlığı daha düşük olacak. Dolayısıyla erime noktası da daha düşük olur. Burada potasyumun çapı büyük olduğu için erime noktası da daha düşük olmalıdır. B de doğru.
C bakalım. Yoğun fazla flor moleküllerinin ve argon atomlarının arasında London kuvvetleri vardır. London kuvvetleri arkadaşlar yoğun fazlarda apolar moleküller, yani flor molekülleri arasında bir de soy gaz atomları arasında yer alır. C de doğru. D'ye bakalım. Potasyum elementinin katman elektron dizilimi şeklindedir. Potasyum bakınız burada periyodik sistemde 1, 2, 3, 4. katmanda ve 1A grubunda yer alacak. Şu şekilde bir katman elektron dizilimi yapıyorum. 2, 8, 8, 1 şeklinde. Yani potasyum buradaki çekirdek yükü 19 olmalıdır. Son katmanda da 1 elektron var. Burada 2, 8 şeklinde bitmiş. Yani D seçeneğimiz potasyum katman elektron dizilimini vermiyor. Cevabımız deniz olmalıdır. Evet, E seçeneğine bakalım. Bor triflorür molekülü apolardır. Bakınız bor yarı bir metal, flor ise ametal. Bu ikisi arasında oluşacak bileşiğimiz polar kovalent bağlı bir bileşiktir. Bakıldığı zaman burada merkez atom bor, 3 tane de florla gördüğünüz gibi tekli bağ yapıyor. Bor merkez atom üzerinde ortaklamamış elektron bulunmuyor. Yani molekülümüz simetrik bir molekül. Yani apolar bir moleküldür. Dipol momenti sıfırdır. E seçeneğimiz de doğru. Cevabımız deniz olmalıdır. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunan X ve Y elementlerinden X'in iyonlaşma enerjisi daha büyük olduğuna göre yargılarından hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Biliyorsunuz ki iyonlaşma enerjisi sevgili arkadaşlar nötr ve gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparılması için verilmesi gereken enerji. Genellikle aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi artar. Tabi istisnalar var. 3 aşağı 5 yukarı kuralını hatırlamak lazım. Burada 7A'dan sonra 6A gelmiyor. 5A gelecek. Sonra 6A. Burada arkadaşlar 4A, 2A gelecek. Sonra 3A. En küçük ise 1A grubuna ait olur. Demek ki burada arkadaşlar 5A ile 6A gördüğünüz gibi bir istisnai durum söz konusu. 2A ile de 3A arasında. Bunu göz önünde bulunduraraktan bu soruyu çözeceğiz. Şimdi bunlar aynı yatay sırada, yani aynı periyotta yer alıyorlar. Şu şekilde gösterelim. X'in burada iyonlaşma enerjisi daha büyük. Şimdi burada iki durum söz konusu olabilir. Mesela şu şekilde X'in iyonlaşma enerjisi büyük. X 8A'da olduğunu düşünelim. Y ise 7A'da olduğunu düşünelim. Bu şekilde X'in birinci iyonlaşma enerjisi Y'den büyük olur. Şöyle de olabilir arkadaşlar. X'in birinci iyonlaşma enerjisi büyük olarak verilmiş. Yani X burada 5A grubunda yer alabilir. Y de bir sonraki element olan, yani bir sonraki grupta yer alan 6A grubunda olan Y elementidir. Bakınız burada da soldan sağa doğru ilerliyoruz. Yani grup numarası artıyor ama 5A'da kararlı bir element olduğu için, buradaki gruptaki elementler kararlı küresel simetri özelliği taşıdığı için X'in yine aynı şekilde iyonlaşma enerjisi yüksektir. Bakıldığı zaman X'in değerlik elektron sayısı Y'den büyüktür. Birinci yargı bundan bahsediyor. Şimdi birinci opsiyonda vermiş olduğum örnekte burada X'in 8A'da olduğu için bunun değerlik elektron sayısı 8. Y 7A'da olduğu için bunun da değerlik elektron sayısı 7. Bakınız birinci yargımız bu şekilde doğru olur. Ama şunu da göz önünde bulundurduğumuz için, çünkü soruda kesin değildir denilmiş. X 5A'da değerlik elektron sayısı 5. Y de 6A'da bunun değerlik elektron sayısı 6. Bakınız bu şekilde bir periyodik cetveldeki kesitte yer alırlarsa değerlik elektron sayısı Y'nin büyük olacaktır. Dolayısıyla birincisi kesin değil. X ve Y'nin katman sayıları aynı. Evet, aynı periyottalar, aynı yatay sıradalar. Dolayısıyla katman sayıları aynı olacak. Bu kesin. Y'nin atom hacmi daha büyüktür. Eğer birinci çizmiş olduğum kesit doğruysa burada biliyorsunuz ki soldan sağa doğru gidildikçe atom çapı, atomun yarıçapı ya da hacmi arkadaşlar azalacak. Dolayısıyla Y'nin çapı X'ten büyük olmalıdır. Birinci çizmiş olduğum kesitte. Eğer aşağıdaki gibi çizersem bu sefer de X'in arkadaşlar çapı Y'den büyük olmalıdır. Yani buradaki üçüncü bilgi de kesin değil. Dolayısıyla cevabımız 1-3 deniz olmalıdır. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Evet, fosforik asit ve kalsiyum hidroksit çözeltileri karıştırılıyor. Bakınız fosforik asit zayıf bir asit. Kalsiyum hidroksit ise güçlü bir bazımız, sönmüş kireç. Bunlar karıştırılıyor. Diyor ki ne, yargılarından hangileri doğrudur? Nötralleşme reaksiyonu gerçekleşir. Evet, asit ve baz arasında su çıkıyorsa arkadaşlar bu çözeltiler arasında nötralleşme tepkimesidir. Bunun tepkime denklemini yazalım şu şekilde. Bakınız bir tuz oluşacak. Tuzun katyonu bazdan gelir. Anyonu ise asitten gelir. Tabi burada bir atom denkliği de uygun bir şekilde yapmak lazım. Kalsiyum değerli 2, fosfatın değerli eksi 3. Dolayısıyla burası 3 olurken fosfat parantez içerisinde dışarıda 2 olmalıdır. Bir de su oluşacaktır. Nötrleşme tepkimesi olacağı için. Şimdi gelelim denkleştirmeye. Fosfattan bakınız 2 tane var. Dolayısıyla burayı 2 ile çarpıyorum. Hidroksitten 2 tane var. Kalsiyumdan 3. Dolayısıyla burayı 3 ile çarpıyorum. Toplamda burada girenlerde 6 tane, yani 1 molünde 6 mol fosforik asitten hidrojen var. Kalsiyum hidroksitin de arkadaşlar 3 molünde 6 mol hidrojen var. Toplamda 12 mol hidrojen olduğu için ürünlerde de aynı şekilde 12 mol olmalı. Dolayısıyla suyu 6 ile çarpıyorum ve tepkime denklemini denkleştiriyorum. Şimdi birincisi doğru olduğunu ifade etmiştim. Nötralleşme tepkimesi su açığa çıkıyor. Bakınız net iyon denklemi suyla oluşacak. Buradaki suyu oluşturan H artı iyonları asitten, hidroksit iyonları da bazdan gelir ve suyu oluşturur. Bu bizim net iyon denklemimizdir nötrleşme tepkimelerinde. Burada bize arkadaşlar tuza göre bir net iyon denklemi yazılmış. Yani ikincisi yanlış. En küçük tam sayılarla denkleştirilmiş tepkime denkleminde suyun katsayısı 6'dır. Doğru. Cevabımız 1-3 C seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, bunu da çözmüş olduk. Şimdi gelelim 5'e. Bir kimya öğretmeni öğrencilerinden çözelti tanımını yapmalarını istiyor. Yukarıdaki öğrencilerden hangisinin yaptığı tanım yanlıştır? Şimdi baştan birincisiyle gören ne demiş? Bir maddenin başka bir madde içerisinde gözle görünmeyecek kadar küçük parçalar halinde dağılmasıyla oluşan karışımlardır. Evet, birincisi doğru. Mesela şekeri su içerisine bıraktığımız zaman bir müddet sonra arkadaşlar kayboluyor. Burada küçük gözle görünmeyecek kadar küçük parçalar halinde su içerisinde homojen olarak dağılıyor. Buna biz çözelti diyoruz. Yani homojen karışım. Y'de bakalım, çözümüyle oluşan homojen karışımlardır. Bu da doğru. Çözelti demek homojen karışım demektir. Mehmet, özellikleri her yerinde aynı olan karışımlardır. Evet arkadaşlar, bakıldığı zaman her tarafta aynı özellikte bulunurlar homojen karışımlar ya da çözeltiler. Mehmet'in dediği ifade de doğru. Rana, çözünen ve çözücüsünün karıştırılmasıyla oluşan sistemlerdir. Bir çözelti bileşeni çözücü ve çözünenden oluşur. Mesela tuzlu suda su çözücü, tuz çözünen ikisi karıştırıldığı zaman bir çözeltiye dönüşüyor. Tuzlu su çözeltisi. Bu tarz sistemler homojen karışım yani çözeltilerdir. Tuğba ne demiş bakalım. Bir katının bir sıvı içerisinde 10 üzeri eksi 6 metreden büyük tanecikler halinde dağılması olayıdır. 10 üzeri eksi 6 metreden eğer büyükse arkadaşlar bu süspansiyon olacaktır. Çözeltilerde dağılan fazın tanecik boyutu 1 nanometreden küçük olmalıdır. Yani 10 üzeri eksi 9 metreden arkadaşlar küçük olmalıdır. Dolayısıyla burada Tuğba'nın demiş olduğu ifade yanlış. Cevabımız Tuğba'nınki olacak, yani D seçeneğidir. Şimdi gelelim 6'ya. Temizlik maddeleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Çamaşır suyunun etken maddesi olan sodyum hipoklorit artıcı özelliktedir. Evet, bu arkadaşlar özellikle beyaz çamaşırları artan bir etken maddedir. Sodyum hipoklorit içerisindeki oksijenden dolayı hem de dezenfektandır çamaşır suyu. Bunu da ifade edelim. B'ye bakalım. Sabunlar ve deterjanlar yüzey aktif maddelerdir. Evet, bunların içerisinde arkadaşlar etken maddemiz yüzey aktif maddelerdir. İkisinin ortak özelliği B'de doğru. Çamaşır sodası sodyum karbonat temizleme özelliğine sahiptir. Doğru arkadaşlar. Hatta buna soda külü olarak da ifade ederiz. Daha deterjan bulunmadan önce arkadaşlar biliyorsunuz büyüklerimiz, ninelerimiz, annelerimiz sodyum karbonat yani çamaşır sodası evlerde kullanırlarmış temizlik için. C seçeneği de doğru. D'ye bakalım. Deterjanların sabunlara göre temizleme özelliği daha fazladır. Evet sevgili arkadaşlar, bu da doğru. D seçeneği. Deterjanlar biliyorsunuz ki benzen türevlerinden oluşan temizlik malzemeleridir. Bunlar arkadaşlar özellikle sert sularda bile çalışma, köpürme özelliğine sahiptir. Güzel temizleme özelliğine sahiptir sabunlara göre. Buradaki sudaki kalsiyum ve magnezyum iyonlarıyla arkadaşlar Deterjanlar ne oluyor? Çökme meydana getirmiyor. Dolayısıyla çökme meydana getirmediği için burada sabunlara göre daha iyi temizleme özelliğine sahip oluyorlar. D seçeneğimiz de arkadaşlar doğru. Bakalım, sabunlar temizleme özelliğini hidrofil kısmın kire etki etmesiyle gösterir. Bir kere arkadaşlar kir apolar bir moleküldür. Hidrofil ise polar bir moleküldür. Polar kısmıdır sabunun. Dolayısıyla buradaki sabunun polar kısmı yani hidrofil kısmı, bir başka deyişle baş kısmı arkadaşlar suyla, polar olan su maddesiyle etkileşecek. Kir ise arkadaşlar sabunun kuyruk kısmı dediğimiz apolar yani hidrofob kısmıyla etkileşmesi gerekir. Yani E seçeneğimiz yanlış oluyor. Cevabımız Edirne olacaktır. Evet, şimdi son sorumuza bakalım. 3 tane bilgi var burada. X maddesi fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılmaktadır. Fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılıyorsa bu maddemiz arkadaşlar bir kere saf madde değil, bir karışım. Y maddesini oluşturan elementler belli kütle oranlarında birleşir. Yani sabit bir kütle oranı varmış buradaki Y maddesini oluşturan elementler arasında. Dolayısıyla bu maddemize bileşik olacaktır. X ve Y homojen maddedir. Eğer homojen madde ise buradaki karışımımızın türü homojen karışımdır. Yani bir çözeltidir. Biliyorsunuz bileşiklerde saf maddeler, saf maddelerde homojen maddelerdir. Özellikleri her yerde aynı. Karışım demiyorum. Bileşikler için homojendir. Sadece bu ifadeyi kullanacağız. Şimdi bakalım. Diyor ki yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? X maddesi elektriği iletir. Burada X maddesi tamam homojen karışım ama içerisindeki çözünen madde iyonik bir şekilde çözünmediğini bilmediğimiz için kesin bir şekilde moleküler çözüm ihtimalini de göz önünde bulundurduğumuz için bir çözelti oluşturabilir, bir homojen karışım oluşturabilir. Fiziksel yöntemlerle de ayrıştırılabilir. Mesela şekerli su, ama elektriği iletmesi kesin değildir arkadaşlar. Eğer bir şekerli su olacaksa, tuzlu su olsaydı doğru ama kesinlikle doğrudur denildiği için şekerli su opsiyonunu da unutmamak gerekir. Birincisi kesin değil. İkiye bakalım. Y maddesi kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılır demiş. Bakınız burada Y maddesi bileşik. Mesela H2O. Mesela NaCl. Bakınız formüller de gösteriliyor. Bileşiklerde de biliyorsunuz mesela su elektroliz yöntemiyle elementlerine ayrıştırılabilir. Dolayısıyla ikincisi kesinlikle doğru. X maddesi çözelti. Evet, homojen bir karışım. Homojen karışımlar çözelti. Y maddesi de kesinlikle bileşiktir. Bu da doğru. Cevabımız 2, 3 Edirne olmalıdır. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da çözmüş olduk. Özellikle dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu arkadaşlar yeni kanalıma yükleyeceğim. İlk 29 video Aydın TYT Kimya Denemesi serileri eski kanalımda Kimya Asistanım 2'de. Bu videoyu da yeni bir kanalda bulabileceksiniz. Tabi aynı oynatma listesine ekleyeceğim. Oradan bütün videolara ulaşıp izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.